Emeklileri 2024 yılında büyük bir maaş artışı bekliyor, emekli maaşları %9,7 oranında artacak. Kadınlar için emeklilik yaşının yükseltilmesi de ilk kez etkili olacak. Aylık 5850 avronun üzerindeki toplam brüt emeklilik geliri için emekli maaşları 2024 yılında sabit bir miktar olan 567,45 avro artırılacak. Asgari emeklilik maaşı olan denkleştirme zammı, mevcut 1110,26 avrodan 1217,96 avroya ve çiftler için 1921,46 avroya yükseltilecek. Buna ek olarak, en az 30 yıl emeklilik sigortası primi ödenmiş olması halinde bir denkleştirme zammı ikramiyesi verilecek. Referans oran 1325,24 avro ve ikramiye maksimum 180,31 avro. 2023'te yeni emekli olacaklar için avantaj, alokotizasyonun onlar için hala askıya alınmış olması olacak. Hangi ayda emekli olduklarına bakılmaksızın gelecek yıl tam artış alacakları anlamına gelmekte. Marjinal kazanç eşiği yaklaşık 518 euro. Emekli maaşının yanı sıra kazançlı bir işte çalışan yaşlılar, önümüzdeki yıl sadece ek kazançlarının marjinal kazanç eşiğinin iki katını aşan kısmı için emeklilik primi ödemek zorunda kalacaklar. Standart emeklilik yaşının ötesinde çalışmanın yıllık ikramiyesi %4,2'den %5,1'e yükseltilecek. Sosyal sigorta için azami aylık prim tabanı 2024 yılında brüt 6060 avro olacak. 2024 yılında kadınlar için emeklilik yaşı ilk kez yükseltilecek. Kadın sigortalılardan 1 Ocak, 30 Haziran 1964 tarihleri arasında doğanlar ancak 60,5 yaşında emekli olabilecekler. 1 Temmuz ve 31 Aralık 1964 tarihleri arasında doğanlar için standart emeklilik yaşı 61'e yükselecek. Engellenen kısmi emekliliğe erişim muhtemelen daha zor olacak. Kamu sübvansiyonlarının azaltılmasına yönelik ilk adım, en azından çoğu durumda emekliliği erteleyecek.